Bizim spor kulübü olmaktan öte büyük bir aile olduğumuzun en net göstergesi bu tip organizasyonlar. Biz bu gücümüzü birlikte büyüdüğümüz tribünlerden alıyoruz. Sizlerin huzurunda göstermiş oldukları mücadeleden dolayı teknik heyetimizi ve futbolcularımızı bir daha kutluyorum. Bakanımız Sayın Mustafa Varank ile bir araya gelip çeşitli konularda kendilerinden destek sözü aldık. İlk olarak 16 bin adet yadigar bilet alarak Bursaspor'a desteğimizi sunan Sayın Bakanımız Mustafa Varank'a camiamız adına teşekkürlerimizi sunarım. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Hayırlı akşamlar.
Türkiye'nin en büyük taraftar grubu Teksas'a bu güzel organizasyon için teşekkür etmek istiyorum. Camiamızın göz bebeği futbol takımıyla basketbol takımımız ilk defa bir organizasyonda bir araya geliyor uzun zamandan sonra. Ülkemizi ve şehrimizi gururla temsil eden basketbol takımımız da aramızda biliyorsunuz. Ben burada huzurlarınızda bütün oyuncularımıza teşekkür etmek istiyorum. Futbol takımımıza da teşekkür etmek istiyorum. Onların da mücadelesi takdire şayan. Gelenlere çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Afiyet olsun.
İşte Bursaspor bu, işte Bursa bu, birlik ve beraberlik bu. Türkiye'de ve belki de dünyada da söylüyorum, iddiayla söylüyorum, en müstesna yere sahip bir takıma sahibiz. Bundan dolayı mutluyuz, onur duyuyoruz. İnşallah hep birlikte el birliğiyle takımımızı hak ettiği yere taşıyacağız diyorum. Tekrardan afiyet olsun, Allah kabul etsin diyorum. Sizlere hayırlı akşamlar diliyorum.